Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan açıkladı, Ukrayna'ya girme kararı alındı. Azerbaycan'dan Ukrayna için yeni karar. Rusya çılgına dönecek. Rusya ile Ukrayna arasında kriz devam ederken Azerbaycan olaya el attı. Kiev yönetimine yakıt desteği sağlayacağını ve yakıt desteği sağlayacak konvoyun yola çıktığını, Ukrayna'ya girmek üzere olduklarını duyurdu. Ukrayna, Azerbaycan'ın yakıt desteği sağlayacağını duyurdu. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken Azerbaycan'ın ülkeye yakıt desteği yapacağı açıklandı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski yaptığı açıklamada Ukrayna'nın iyi dostu Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le konuştum. Ülkemizdeki petrol yetersizliğini anlattım. Ancak şimdi böyle bir sorunumuz olmayacak ifadeleriyle petrol ürünleri sıkıntısını Azerbaycan'la çözdüğünü duyurdu. Öte yandan Devlet Başkanı Zelenski, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kendisine Rusya ile müzakerede aracılık teklifi sunduklarını da açıklamış ve bunu memnuniyetle karşıladıklarını da ifade etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.